Herkese merhaba. Ee, bugün elimizde standart bir kuluçka makinesi var. Bunlar pet shoplarda on on beş liraya satılıyor. Ama e, istediğimiz performansta çalışmıyor. Şimdi bunun içerisindeki telleri göstereyim size. Kapaklarını şu şekilde açıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, tel kullanmışlar. E, hem tellerin arası biraz geniş, e, hem de zamanla suda paslanıyor. Bir de böyle yukarı aşağı hareket ettikçe teller kırılıyor. E, yumurtalara zarar veriyorlar. Bir de e, yumurtaları istediğimiz gibi döndürmüyorlar. Yani yumurtalara havalandırma işlemini tam yapmıyorlar. O yüzden şimdi bunu biraz modifiye edeceğiz. Öncelikle işlemimize şuradaki telleri e, buradan ayırmakla başlayacağız. Maket bıçağı yardımıyla. E, tabii bunları yaparken çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi tellerimizi kapaklarımızdan ayırdık. Şimdi öncelikle şu kuluçka makinesinin üst kısmında bulunan e, hava veren yere bir tane hava taşı takacağız. Bu hava taşlarını ben kendim yapıyorum. Bunları parayla almıyorum. E, hava taşı yapımı videosunu da paylaşmıştım. Şimdi link olarak vereceğim. İsteyen arkadaşlar izleyebilir. E, buraya hava taşını takıyoruz. Hava taşı takmamızın sebebi de e, ben bunu çok defa test ettim. Hava tek noktadan çıktığı zaman yumurtalar iyi şekilde havalanmıyor. Hava taşı taktığımız zaman e, verdi, verdiğimiz oksijen etrafa yayılıyor. E, yumurtalar daha iyi havalanıyor. O yüzden öncelikle buraya hava taşımızı takıyoruz. Şimdi kapağımız hazır. E, şimdi tüllerimizi takacağız ama tülleri öyle kafamıza göre takmayacağız. E, onların nasıl takıldığını da size göstereceğim. Öncelikle kapağımızın altını üstünü bir bulalım. Kapakların boyutları farklı olduğu için şöyle bir neresi alt neresi üst onu görelim. Şimdi alttaki e, tülümüzü takarken şu iç tarafa gelmeyecek tül. Çünkü e, tülü buraya taktığımız zaman şurada kenarda bir çıkıntı kalıyor. Kapağın çıkıntısı. E, yumurtalar buralarda kalıyor. O da sabit kaldığı zaman yumurtalar bozuluyor. Şuradaki kapağı söküp elinde böyle kuluçka makinesi olan arkadaşlar şu kapağı söküp buraya tül takacak. Yani iç kısma takmayacak.
E, şöyle bir cam sinekliği arkadaşlar bunlar. İnce gözenekli. Bu şekilde takıyoruz. E, bir kere taktığınız zaman yaklaşık bir yıldan fazla kullanırsınız. E, tellere göre biraz daha esnek olduğu için hem balıklara zarar vermiyor, e, hem de hava akışını çok daha güçlü sağlıyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. E, bu yönteme geçtikten sonra yüzde doksan oranında verim aldık. E, yavru kaybı neredeyse hiç yaşamıyoruz. Ama diğer telli şekilde orijinal haliyle kullanacak olursak biraz sıkıntılı oluyor. Şu kenarlarında tül kalabilir, hiçbir problem yok. E, bu kapağın da yine dış tarafına takmanızda fayda var. Tülü şöyle oturtuyoruz. Tülde delik olmasın. Şu şekilde kapağımıza oturtuyoruz tülü. Zaten belli bir süre sonra, e, tüller alışıyor bu şekilde durmaya. E, kapağı söktüğünüz zaman falan yerinden oynamıyor, çıkmıyor. Bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomda size standart bir fabrikasyon kuluçka makinesi nasıl daha verimli çalışır ve nasıl performanslı hale getirir onu göstermeye çalıştım arkadaşlar. Ee, diğer videolardan haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz sağ alt köşeye tıklayarak. Ee, buraya bir tane hava taşı taktık. Ee, şu kısma değil de dışarıdaki kapakların, e, takıldığı çıkıntılara tüllerimizi yerleştirdik. Videoda gördüğünüz zaten. Ee, bu şekilde kullanırsanız çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.